Alo.
Alo. Sayın Valim.
Evet Sayın Müsteşarım. Efendim.
Şimdi biz şeydeyiz.
Efendim. Evet.
Biz bu şu anda işte buradayız. Şimdi bu iki tane adam var ya şube müdürü, bu işi yapanlar. Size de haber vermedi.
Evet. Evet, evet.
Bu iki şube müdürü ve onların yardımcıları var. Değil mi?
Evet, evet. Evet.
Onların hepsini şimdi gidin, hepsini alın görevden. Uzaklaştırın.
Evet.
Görevden uzaklaştırın yerlerine orada doğru dürüst bu işleri böyle hükümete karşı komplo kurmayacak, çete kurmayacak şeylerden oluşturun.
Evet.
Ondan sonra da
Yani görevlerinden uzaklaştıralım derken görevlerinden alacağız. Görevden uzaklaştırma derken.
açığa alın. Alın. Ondan sonra gönderirsiniz başka yere.
Ha, çağıralım. Peki.
Yani şu anda gidin şeyde akşam toplayın hemen şimdi. Ya bir saat içerisinde yapın geçin.
Evet. Yani sabah yapsak o.
Ondan sonra
Sabah yapsak olmaz mı Sayın Müsteşarım?
sabaha kadar onlar ifade orada aldılar mı? O zaman bir anlamı kalmaz ki. Yani aynı adamlar aynı komployu kurup
Evet. Evet. Tabii ifadeleri savcı alacak zaten. Yani orada
yok alsın ya öbürleri yerine doğru adamlar atadıktan sonra yani böyle bir şey size ya siz ilim var, emniyet müdürü hiçbir anlamı yok.
öyle.
Böyle şey yaptıktan sonra neyse zaten ben yani hani bunu şimdi şey mezun değilim hani bunu tekrar müzakereye mezun değilim de yani
Tamam. Tamam, tamam. Anladım. Tamam, tamam. Anladım.
alın gitsin.
Anladım.
Tamam. Gidin.
Peki, peki Sayın Müsteşarım. Peki.
Tamam kardeşim. Hepinizi aldım. Hadi bakalım.
Oldu.
Bitti değil.
Peki.
Tamam. Peki.
Oldu. Hadi.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Sağ olasın. Hoşçakalın.
Ha, şeyleri dediğim gibi burada başbakanlığa, başbakanın hele yani bunu dememe bile gerek yok da herhangi bir yerine, herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde şey mi nedir o? Adamın gitmesi, polislerin gitmesi, şu bu böyle bir şey zinhara yani ona dikkat edin de. Yani ya şöyle ne bileyim ben hani burada yok yani dilim bile varmıyor da başbakanın oraya işte efendim konuta oraya buraya zinhar böyle bir şey yani olacak şey değil de anlatabiliyor muyum?
Kimin gitmesi? Kimin gitmesi? Ha, bizim buraya mı? Ha, yok ya, yok, yok ya.
Yok.
Ha, anladım.
Hemen yani onları anında görevden, anında adımını atan görevden alındın kardeşim.
Ha, anladım. Ha, yok yok, öyle bir şey yok zannetmiyorum ya.
Değil?
Öyle bir şey yok.
Ya zaten adam diyelim öyle bir şey yaptı.
Yok yok, öyle bir şey.
Sizin yapacağınız şey hemen hemen haber vereceksiniz kardeşim.
Yok yok.
İki, hemen görevden aldım sizi. Hadi.
Yok yok, öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey zannetmiyorum.
Seni bulsun da göndersin.
Bilemiyorum tabii de bunların sağını solunu ama zannetmiyorum ya.
Ama yani o tür konularda çok hassas olun Sayın Valim. Bu işler akıl devreden çıkınca hiç önemli değil. Yani bu olacak şey değil de. Diyelim ki böyle bir şey oldu.
Hı.
Adamı hemen adımını, öyle mi kardeşim? Kimi görevden aldım onları görevden. Bitti.
Evet.
Ondan sonrasını siz buraya bırakın.
Tamam.
Yasa ne lazımsa o çıkar kardeşim.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Tamam tamam tamam. Yok yani o konularda öyle şey mi olur ya? Tamam, anladım anladım.
Bak MİT'te de aynı şeyi yapıyorlardı.
Peki.
Tersine döndü her şey.
Tamam.
Tamamı korumaya alındı. Hiç kimse kıpırdayamaz yani. Öyle bir şey olmaz yani.
Tamam tamam tamam.
Yasa ne lazımsa kanun hepsi çıkar.
Oldu. Oldu.
Hiç problem yok. Tamam.
Peki hadi. Oldu oldu.
Görüşmek dileğiyle.
Hadi sağ olun, sağ olun. Hadi hayırlı sabahlar.